Doktora dizinden, gözden muayene olun daha önce neydi? Hocam o kadar serin ki.
Selim Anola.
Onun için röntgen var. Röntgen de çekildi.
Samet'i görünce Selim gölgede kaldı. <laughs> Ay maşallah. Biraz. Allah ne kadar hamd desek azdır. Çünkü istikameti bize nasip etti. Çünkü imanı nasip etti. Çünkü Müslüman olduk. Çünkü Hz. Muhammed Mustafa'ya ümmet olduk sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmet olmanın şerefinde taşımayı, yaşamayı, başkalarıyla da paylaşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Müslümanın hedefi şudur, amacı budur. Nedir? İman etmiş, iman ettiği imanı başkalarının da iman etmesine vesile olmak. İyilikleri yaşama istiyorsa aynı iyiliği başkalarının da yaşamasını istiyor. Ve istemek zorunda. Bunun ilkesini, bunun yolunu, bunun çözümünü gösteren kimdir? Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Müslüman o kimsedir ki kendi nefsi için istediğini kardeşi için isteyen, kendisine gelmesini istemediği herhangi bir kötülüğü de başkalarına da istemeyen, başka Müslümanlar için de istemeyen kişidir. Peygamberi sevenlerin sallallahu aleyhi ve sellem, onun yolunu takip eden ashab olsun, tabi'in olsun, etba tabi'in olsun, onun yolunu takip eden ehli sünnet vel cemaat, alimler, sıddıklar, salihler hep bu düşüncede idiler. Mesela birisi ismi zikredildiği zaman Allah ondan razı olsun denildiği zaman demek ki peygamberin yolunu takip etmiştir. Allah bizi ondan uzak etsin denildiği zaman demek ki peygambere sırt çevirmiştir. Mesela biz dediğimiz zaman Hazreti Ebu Bekir hemen diyor radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh, Hülefai Raşidin radıyallahu anh, Ebu Zer-i Gıfar radıyallahu anh, Abdurrahman bin radıyallahu anh, Hazreti Fatma radıyallahu anha, Hazreti Ayşe, Hazreti Hatice ve diğerleri radıyallahu anha. Hazreti Meryem dediğimiz zaman radıyallahu anha diyoruz. Niye? Çünkü bedel ödemişler. Çünkü Allah'ın emrettiği yolda yürümüşler. Allah'ın sevgisini kazananlar kullarının da sevgisini kazanıyor. Kim? Hangi kul? Allah'a iman eden kulların sevgisini kazanıyorlar. Kötülerden bahsedelim. Mesela Ebu Leheb dedik mi? Allah bizi uzak etsin. Ebu Cehil, Firavun, Nemrut, Şeddat, Haman dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Diyoruz Allah bizi onlardan uzak etsin.
Bu bizim için bir formüldür, bir yoldur. Oysa bize düşen ne? Bizim de arkamızdan kitabımız okunduğu zaman, söylendiği zaman dünyada böyledir. Ahirette kitaplar yüzümüze okunacak. Dünyadayken kitaplar hep arkadan okunur. Yani herkes her sözü yanındaki insana kolay kolay direkt söyleyemez. Arkasından çekiştirir ama yüzüne geldiği zaman kuzu gibi olur, ses çıkartmaz. Ama mahşerde Allahu Teala bizim kitabımıza ne varsa İkra kitabe kefa bi nefsikel yevmel hasiba diyecek. Oku kitabını, bugün hesap sorucu olarak senin işlediğin amel defterleri işte buradadır, o amel defteri. Oku, bu sana soru soracak, bu sana hesap olarak yetecek diyecek. Rabbim o günü amel defterleri sağ tarafından verilip vucuhun yevmeydin musfira dahikatun mustabşira. Bugün yatsı namazında okuduğum zemin süre buydu. Diyor o gün bazı yüzler vardır, amel defterleri kendilerine sağından verildiği için onların yüzleri adeta güller açmış gibi sevinçten böyle raks ediyorlar, seviniyorlar, coşuyorlar. Ama hemen arkasındaki ayetlerde de diyor ki insanlar var ki kara toprağa bürünmüş, toza toprağa bürünmüş, yani çamura bürünmüş, yüzleri sirke satıyor. Öfkeden, pişmanlıktan, yani artık öyle bir hale gelmiş ki ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yani karanlığa gömmüşler. Ve diyor onlar kimdir? Onlar günah işleyen kafirlerin ta kendileri. Mücrimler ve kafirler diyor. Rabbim hiçbirimize bu akıbeti nasip eylemesin. Hepimize ihdina sıratal müstakim denilen yolda yürümeyi nasip eylesin. İşte Müslüman seçecek. Pazara gittiği zaman pazarda çürümüş bir domatesi dahi ayıklayan, salatayı ayıklayan, elmayı ayıklayan bir Müslümanın kiminle yola çıktığına çok iyi bakması lazım. Dünyada bir domatesi dahi seçmeyi kendine göre bilen bir kişi, nefsime, mideme, boğazıma ağır gelir diye düşünen bir kişinin ahiretinin kaybolmasına sebep olacak insanları sevmesi, onlarla arkadaş olması, oturup kalkması bir akıl tutulmasıdır. Rabbim bizleri bu şekil aklı tutulan, akıl tutulması yaşayan kişilerden uzak eylesin. Bizleri aklı selim, feraset sahibi, basiret sahibi Müslümanlarla dost, kardeş, arkadaş eylesin. Ki böyle olduğu zaman Allah'ın izniyle yolumuzu şaşırmayacağız. Sıratallezine en'amte aleyhim ayetinde geçen Allah'ın kendilerine nimet verdiği grubun içerisinde yer alacağız. Kimdir onlar? Nimet verdikleri peygamberler, Alimler, sıddıklar, şehitler, salihler, bu kişilerden bahsediyor. Rabbim o grubun içerisinde yer almayı nasip eylesin. Hele bir düşünün. Mahşerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yürüyor. Arkasında onu seven sahabeler, tabinler, etba-ı tabinler. Bizler de onların arkasında beraber yürüyoruz. Hele bir gidiyorsun koşa koşa Bilal-i Habeş'in arkasından onun cübbesinden tutuyorsun. Hele elinden tutuyorsun. O ezan-ı Muhammediye okurken parmağını kulağına tıkadığı, bastırdığı o parmağını bir tutuyorsun. Ne yaparsın? Kendinden geçersin. Ammar bin Yasir'i görürsen ne diyor Peygamberimiz? Tepeden tırnağa nurdur nur. Ammar neredeyse hak oradadır. Hak neredeyse Ammar oradadır. Hele o Ammar'ın o dövüldüğü, sövüldüğü o bedenine şöyle bir yaklaş. Dünyada aldığımız o cennet kokusunu ahirette bizzat yaşayanlardan olacağız. Nerede cennet kokusu? Misk-i amber gibi, yani o kokuları hiçbir kokuya benzetemiyoruz. Hazreti Hatice'nin mezarına gittik ziyarete, o kokuyu Allah bize nasip etti. Uhud Savaşı'nda Peygamberimizin sığındığı mağara var. Oranın içerisine geçtik. Öyle orada bir koku aldık. Biz dedi bu cennet kokusu olur. Başka bir koku değil. Yani manevi olarak sen onu hissediyorsun. Güzel bir koku. Kullandığımız kokuların hiçbir tanesine benzemiyor. Belki abartıyorum, belki anlatmak istediklerim belki amacını aşmış olabilir. Allah biliyor ki o kokuları bizzat böyle hissetti, yaşadı. Bir tek ben değil. Bizi gibi birçok kardeşimiz o mağaraya girdi. O kokuyu aldık, dışarıya çıktık. Şimdi Hazreti Hatice'nin mezarına bu senede gittiğimiz zaman kardeşlerimizi götürmüştük. Orada ilk kez gelen bir kardeşimize dedi ki sen de şurayı bir kokla dedim. Şu pencerenin arasında, camın arasında. Oradan ayrılamadı. Yani Rabbim bize imanı nasip etmiş. Biz bu imanı kirletmedik mi? İmana şirk, küfür, kötülük bulaştırmadık mı? Allah'ın izniyle Rabbim o ikramları bize ikram edecek. Başka hazırladığı cenneti kime sunacak? Elbette ki Hazreti Hamza o cennete girecek. Çünkü can verdi, kan verdi, bedel ödedi. Abdullah bin Cahş gidecektir. Elbette ki Uhud'un meydanında Ya Rabbi bana sorarsan ne getirdin benim için dediği zaman Ya Rabbi kesilen parmaklarımı getirdim. Kesilen dudağımı getirdim. Başından koparılmış, ayrılmış gözlerimi getirdim. Kesilmiş kulaklarımı getirdim diye Ya Rabbi sana onu delil olarak getireceğim ve akşamki duasına sabahleyin kavuşmuş olan Abdullah bin Cahş'tan bahsediyoruz. Elbette ki Musab bin Ümeyr'e Allahu Teala nasip edecek. Niye? En güzel elbiseleri giyinen, en güzel kokuları sürünen Musab bin Ümeyr Uhud'da gömülürken kefen bulunamadığı için, yeterli olmadığı için ayağının dibine otlar örtüyorlar.
İzhir otu denilen bir ot vardır. Üzerine toprak gitmesin. İşte Bilal Habeş gidecektir. Habbab bin Eret gidecektir. Ateşin üzerine yatırılanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sevdalı olan Sad bin Rabi gidecektir. Geçen sohbette söyledik. Ne diyordu? Uhud meydanında ikinci bölümde müşrikler ki saldırınca Sad bin Rabi o yara alanların arasında 80 tane yakın bedeninde ok, mızrak, kılıç, darbe izi var. Ve onun son kelimeleri şudur. Ashaba söyledi, kendisine nasılsın dediği zaman şunu söylüyordu. Ben diriler değil de ölülerin arasındanım diyor. Yani artık ben Rabbime kavuşacağım. Fakat şunu söylüyor. Diyor ki bu size bir vasiyetimdir. Bu size bir davetimdir. Sakın ha peygamber sizin canınız bedeninizde olduğu sürece peygamberin başına bir şey geldiği halde mahşere gelmeyin, sizi Allah'a şikayet ederim diyor. Bunlar bu terbiyeyi kimden aldılar? Bu dostluğu, bu kardeşliği kimden aldılar? Hazreti Muhammed'den aldılar. Öyle olduğu için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da savaş meydanında savaş devam ederken fırsatını bulamıyor. Talha bin Übeydullah ne yapıyor? Bir anda elini kaldırıyor, eline gelen darbeyle eli çolak kalıyor. Ve Peygamberimiz Talha bin Übeydullah için ne diyor? Diyor ki bu nefes sahibi, yani Talha için diyor. Uhud'da öyle mücadele verdi ki cennet kendisine vacip oldu. Ve ey ashabım, yaşayan bir cennetlik yüzünü görmek istiyorsanız işte Talha'nın yüzü, Talha'nın yüzüne bakın diyor. Cömertliğiyle, yiğitliğiyle, mertliğiyle, her şeyiyle Talha peygambere ümmet olmayı hak etmiş birisi.